Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde dizilerle ilgili sorular çözeceğiz. Açıklamalar kısmında P D F linki var. Oradan P D F indirebilir ve arkadaşlar P D F'i açıp sorulara baktıktan sonra istediğiniz sorunun çözümünü izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birinci soruda A N ve B N dizileri verilmiş. A üç B bir eşittir diyor. Buna göre K bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar dizinin genel terimi belli ise üçüncü terimi bulmak için ne yaparız? N yerine üçü yazarız. A üçü bulalım. Hemen N yerine üç yazalım. on beş eksi üç bölü dörtten arkadaşlar on iki bölü dörtten üç geldi. B biri de bulalım. B bir de arkadaşlar üç çarpı A bir eksi K oluyor. Bize A bir de lazım. Hemen A biri bulalım. A bir eşittir arkadaşlar beş eksi üç bölü dörtten iki bölü dört yani bir bölü iki geliyor. Bunu yerine yazdığımızda arkadaşlar üç çarpı bir bölü iki eksi K eşittir A üç. A üç de zaten üç olduğu için üçe eşitledik. Denklemi çözdüğümüzde üç bölü iki eksi üç K arkadaşlar üçe eşit olur. Buradan üç K arkadaşlar eksi üç bölü iki gelir. üçleri sadeleştirdiğinizde K eksi bir bölü iki olur. Yani cevabımız Adana. İkinci soru arkadaşlar. A bir eşittir dört olarak verilmiş A N dizisinde. Bir de burada arkadaşlar indirgeme bağıntısı verilmiş. Hemen bu bağıntıyı kullanarak A yirmiyi bulalım. Önce düzenleme yapalım. A n artı bir bölü A n arkadaşlar n artı bir bölü n şeklinde düzenlenir. Daha sonra A bir verildiği için n'e bir vererek başlarız arkadaşlar. N'e bir verdiğimizde A iki bölü A birin iki geldiğini, sonra n'e vereceğimiz değerleri arkadaşlar bir artırarak devam edelim. N'e iki verdiğimizde A üç bölü A ikinin üç bölü iki olduğunu, bu şekilde devam ettiğimizde arkadaşlar n'e en son on dokuz veriyoruz. on dokuz verdiğimizde A yirmi bölü A on dokuzun yirmi bölü on dokuz olduğunu görebiliriz. Daha sonra arkadaşlar bunları çarpalım. Soldakileri kendi arasında, sağdakileri kendi arasında çarpıyorum. A iki bölü A bir çarpı A üç bölü A iki çarpı A dört bölü A üç şeklinde devam ediyor. En son A yirmi bölü A on dokuz eşittir diyorum. Şimdi bunların eşit olduğu ifadeleri çarpalım. iki çarpı üç bölü iki çarpı dört bölü üç şeklinde devam ediyor. En son yirmi bölü on dokuz geliyor. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. A ikiler, A üçler. Bu arada hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Sol tarafta A yirmi bölü A bir kalır. Sağ tarafta da ikiler, üçler, dörtler gider. Sadece yirmi kalır. A bir zaten dört verilmişti. O zaman A yirmi bölü dört eşittir yirmi ise A yirmi arkadaşlar dört çarpı yirmiden seksen. Yani cevabımız Edirne olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü soruda ortak farkı iki olan A N ve ortak farkı üç olan B N aritmetik dizileri verilmiş. Bu diziler yardımıyla her n pozitif tam sayısı için genel terimi C N olan A N ile B'nin çarpımı şeklinde bulunan bir dizi tanımlanmış. C dört eksi C üç arkadaşlar kırk olduğuna göre A bir ile B bir arasındaki bağıntı bizden isteniyor. Şimdi C dörde bakalım. C dört ne olacaktır? Tabii ki A dört ile B dördün çarpımı olacak. Bunları da arkadaşlar A bir ile B bir cinsinden yazalım. A dörtte yani A N'de ortak fark iki idi. A bir arkadaşlar biliyorsunuz üç tane ortak fark eklemeniz lazım. O da üç çarpı ikiden altı eklediğinizde A dördü bulursunuz. Aynı şekilde B dördü bulmak için B bire arkadaşlar üç tane ortak fark, onun da ortak farkı üçtü. üç tane üçü eklediğimizde yani dokuz eklediğimizde B dördü bulabiliriz. Buradan arkadaşlar çarpma işlemini yaparsak A bir çarpı B bir artı dokuz A bir artı altı B bir artı elli dört gelir. C dört ifadesi arkadaşlar. Şimdi C üçü de bulalım. C üç de arkadaşlar şuraya yazıyorum. O da A üç ile B üçün çarpımı. A üçü A bir cinsinden yazalım. A bir artı iki tane ortak fark olacak. O da zaten dört olur. Çünkü ortak fark iki idi. B üçü de B bir cinsinden yazdığımızda B bir artı iki tane ortak fark. Onun ortak farkı üç olduğundan o da arkadaşlar altı gelir. Şimdi bu çarpmayı yaptığımızda yukarı yazalım. C üç o zaman ne olacak arkadaşlar? A bir çarpı B bir artı altı A bir artı dört B bir artı yirmi dört olur. Şimdi C dört eksi C üç bize arkadaşlar kırk olarak veriliyor. Biz de çıkaralım. C dört eksi C üç eşittir. Zaten A bir ile B birin çarpımı birbirini götürür. Orada üç A bir artı iki B bir artı otuz eşittir kırk oluyor. Bu ifadeyi düzenlediğimizde otuzu karşıya gönderdiğimizde üç A bir artı iki B birin arkadaşlar ona eşit olduğunu, yani cevabın Edirne olduğunu görebiliriz. Evet arkadaşlar, dördüncü soruda A N bir geometrik dizi olmak üzere burada bir eşitlik verilmiş. A dört ile A beşin çarpımı sıfırdan büyük diyor. Buna göre arkadaşlar A yedinin A dörde oranı bizden istenmiş. Şimdi bu bir geometrik dizi ise arkadaşlar biz A dokuzu ve A onu A sekiz cinsinden yazdığımızda A dokuz biliyorsunuz A sekiz çarpı R'dir. A on da A sekiz çarpı R karedir. Bölü A sekiz eşittir on iki diyoruz. Burada A sekiz parantezini aldığımızda arkadaşlar R artı R kare bölü A sekiz. Burada A sekizler gidiyor. Eşittir on iki ise denklemi düzenlediğimizde R kare artı R eksi on iki eşittir sıfır gelir. Çarpanlarını ayırdığımızda R artı dört çarpı R eksi üç olacaktır. Ve R buradan arkadaşlar eksi dört ile üç gelecektir. Ancak tabii biz R'yi arkadaşlar üç alacağız. Eksi dördü neden almıyoruz? Çünkü ardışık iki tane terimin çarpımı sıfırdan büyük diyor. O zaman arkadaşlar burada ortak çarpanın pozitif olması lazım. Eğer ortak çarpan negatif olsaydı ardışık terimlerin biri artı diğeri eksi olurdu. Çarpımları da negatif gelirdi arkadaşlar. O yüzden pozitif olanı alacağız. Tüm terimler pozitif olacak ki ardışık iki terimi çarptığımızda pozitif e, olsun arkadaşlar. Yani R'yi üç alıyoruz. Sonra A yedinin A dörde oranı bizden istenmişti. Biliyorsunuz A yedi arkadaşlar A dört çarpı R küptür. Burada A dörtleri sadeleştirdiğinizde R küp bizden isteniyor. O da üçün küpü yirmi yedi, yani Edirne oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci soruda A N bir aritmetik dizi olmak üzere üç tane eşitlik verilmiş. A K değeri bizden isteniyor. Şimdi eşitlikleri incelediğimizde arkadaşlar birinci eşitlikte birinci terimden K artı birinci terime kadar olan terimler toplamı yirmi iki eşittir diyor. Yani şöyle gösterirsek daha güzel olacak. Birinci terimden başlıyoruz. K artı birinci terime kadar terimleri topluyoruz. Ve bu toplam yirmi ikiye eşitmiş. İkinci eşitlikte arkadaşlar K eksi birinci terimden başlıyoruz. M'inci terime kadar terimlerin toplamı kırk beşe eşitmiş. Şöyle yazalım. K eksi birden başlıyoruz. Evet. Bu da arkadaşlar m'inci terime kadar terimler toplamı, o da kırk beşe eşit. Üçüncü eşitliğe sonra bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu iki eşitliğe baktığımızda bu iki eşitliği arkadaşlar taraf tarafa toplarsak bazı terimlerden ikişer tane geldiğini görebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar A K eksi bir, A K ve A K artı bir hem altta hem üstte var. Biz taraf tarafa topladığımızda birinci terimden başlayalım. M'inci terime kadar arkadaşlar terimlerin toplamı diyelim. Artı fazlalıklar var. O fazlalıkları da şöyle ayrı yazalım. Bunlar K eksi birinci terim. Evet. K, diğeri de A K artı bir. Topladığımız arkadaşlar altmış yedi gelir. Şimdi üçüncü eşitliğe baktığımızda üçüncü eşitlikte arkadaşlar aslında şu ifade geliyor. Dikkat ederseniz. Birinci terimden m'inci terime kadar olan terimler toplamıdır şu. Bu da arkadaşlar kırk dokuza eşitmiş. O zaman diğer taraf arkadaşlar on sekiz kalıyor. Yani şu üçün toplamı arkadaşlar on sekize eşit. Burada K eksi birinci terimle arkadaşlar K artı birinci terimin toplamı, yani bu ikisinin toplamı ortadaki terimin iki katına eşit. Yani iki tane A K'ya eşit. Orada bir tane daha A K var. Yani üç tane A K arkadaşlar on sekize eşit oluyor. Ve buradan istenen terim arkadaşlar altı geliyor. Yani cevabımız Bursa'dır. Evet arkadaşlar, soruda ortak farkı R olan A N aritmetik dizisi için eşitlikler verilmiş. A dokuz bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar alttaki eşitliğe baktığımızda burada A yedi arkadaşlar A bir cinsinden yazabiliriz. Ne deriz? A bir artı altı R, yani altı tane ortak fark eklediğimizde A biri A yedi buluruz. Karşı tarafta A bir artı A ikiyi de A bir cinsinden yazabiliriz arkadaşlar. O da A bir artı R'ye eşit olacaktır. Ve burada A birlerin bir tanesi gider. Şimdi A bir yerine arkadaşlar burada dört R bölü beş yazabiliriz. Bakın A biri yalnız bıraktığınızda dört R bölü beş olur. Hemen yerine yazalım. dört R bölü beş. Eşitliğin sol tarafında altı R var. Sağ tarafta da R artı yirmi bir artı dört R bölü beş var. Denklemi düzenleyelim arkadaşlar. Hemen payda işlemi yapalım. otuz R eşittir dört R artı beş R artı beş çarpı yirmi bir diyorum. Düzenlediğimizde arkadaşlar yirmi bir R eşittir beş çarpı yirmi bir. Burada yirmi birler gidince ortak farkın beş geldiğini görebiliriz. Şimdi burada A biri de bulalım arkadaşlar. beş çarpı A bir biliyorsunuz dört R'ye eşitti. Yani dört çarpı beşe eşit oluyor. Buradan A bir de arkadaşlar dört geliyor. Şimdi A dokuz da biliyorsunuz A bir artı sekiz R'ye eşittir. Yani dört artı R de biliyorsunuz beşti. sekiz çarpı beş kırk olur. A dokuz buradan kırk dört. Yani arkadaşlar Bursa gelir cevabımız. yedinci soruda arkadaşlar terimleri pozitif gerçek sayılardan oluşan A N sabit dizisi yardımıyla burada B N dizisi arkadaşlar tanımlanmış. Buna göre bu öncüllerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci öncüle bakalım. A iki B ikiye eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar A N sabit bir dizi ise A N eşittir C diyelim. Yani hangi terim olursa olsun hepsi ne olacaktır? C'ye eşit olacaktır. O zaman A iki de ne olacaktır? C'ye eşit olur. B ikiye bakarsam B iki ne olur arkadaşlar? O da A bir ile A ikinin toplamı olur. B N'de N yerine iki yazıldığında arkadaşlar.
Ve A bir ile A iki ikisi de C'ye eşit olduğu için arkadaşlar iki C gelecektir. E o zaman birinci öncülde A iki B iki eşit olmuyor. Çünkü biri C'ye, diğeri iki C eşittir. O zaman birinci öncülümüz arkadaşlar yanlıştır. İkinci öncüle baktığımızda B üç ile B dördün toplamı. Şimdi arkadaşlar B üç demek A N dizisindeki ilk üç terim toplamı anlamına geliyor N yerine üç yazdığınızda. Yani A bir artı A iki artı A üç. E hepsi C olduğuna göre o zaman üç tane C geliyor. B üç üç tane C arkadaşlar. B dört de aynı şekilde dört C'ye eşit. E bunların toplamı A yedi. A yedi de zaten C eşit olabilir mi? Bunlar eşit olamaz. O yüzden arkadaşlar ikinci öncülümüz de yanlıştır. B sekize baktığımızda N yerine sekiz yazarsak arkadaşlar üstte o zaman A bir artı A iki yani ilk sekiz terim toplamı gelir A N dizisinde. E hepsi C olduğuna göre sekiz tane C olacaktır. Eksi B üç de arkadaşlar üç tane C olacaktır. Eşittir beş çarpı A beş demiş. E, A beş de zaten C'ye eşitti. Bakıyoruz beş C eşittir beş C. Yani eşitlik sağlandı. O zaman arkadaşlar doğru olan yalnız üçtür. Cevabımız Ceyhan olur. Evet arkadaşlar sekizinci soru. Bir bahçeye sümbüller ve laleler dikilmiştir diyor. Dikilen bu sümbüller ve laleler iki yıl boyunca gözlemlenmiş ve sümbüllerin sayısının her altı ayda bir üç katına, lalelerin sayısının ise her dört ayda bir iki katına çıktığı görülmüştür diyor. Bahçedeki sümbüllerin sayısı gözlemin son altı ayında yüz altmış iki artarken lalelerin sayısı gözlemin son dört ayında yüz yirmi sekiz artmıştır diyor. Buna göre başlangıçta bahçeye toplam kaç tane sümbül ve lale dikilmiştir diyor arkadaşlar. Önce bahçeye A tane sümbül dikilerek arkadaşlar başlandığını düşünürsek. Her altı ayda bir ne oluyor? üç katına çıkıyor. altı ay sonra olacak üç A. altı ay sonra dokuz A. Bu şekilde devam edecek ve burada bir e, geometrik dizi geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Ortak çarpan üçtür. Ancak terim sayısı az olduğundan dolayı terimleri tek tek yazmak daha mantıklıdır. üç ile çarpıyorum arkadaşlar. Bir altı ay sonraki sayıyı buluyorum. Yine üç katını alıyorum. seksen bir A'da arkadaşlar son sayı. Ve diyor ki bize son altı ayda yüz altmış iki artarken diyor. Bakın orada artarken diyor. Yani şu aradaki farktan bahsediyor aslında. seksen bir A eksi yirmi yedi A yani elli dört A arkadaşlar artmış. Bu da yüz altmış ikiye eşit. Ve buradan A arkadaşlar ne geliyor tabii ki? üç geliyor. Şimdi lalelere bakalım. B tane lale dikilsin arkadaşlar.
Her dört ayda bir ne yapıyor? iki katına çıkıyor. Oluyor iki B. dört ay sonra dört B oluyor. iki katına çıkıyor. Burada oluşan geometrik dizinin arkadaşlar ortak çarpanı ikidir. Ve son terim de arkadaşlar dikkat ederseniz yirmi dört ayı dörde böldüğünüzde altı tane terim geliyor. Yani B'ye arkadaşlar altı terim ekleyeceksiniz. Son terim yedinci terim olur. İsterseniz yedinci terimi geometrik diziden bulabilirsiniz. İsterseniz tek tek yazabilirsiniz. Zaten dört tane kaldı. Onları da yazalım isterseniz arkadaşlar. İki katını alalım. Tekrar iki katını alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Burada son dört ayın arkadaşlar yüz yirmi sekiz artmıştır diyor. Yani otuz iki B'den altmış dört B'ye geçiş yüz yirmi sekiz artarak olmuş. O zaman altmış dört B'den otuz iki B'yi çıkardığımızda yüz yirmi sekize, yani otuz iki B arkadaşlar yüz yirmi sekiz ise B de buradan dört gelir. Başlangıçta bahçeye toplam kaç tane sümbül ve lale dikilmiştir diyor. Yani üç tane sümbül, dört tane lale, toplam yedi tane olduğunu arkadaşlar görebiliriz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruda bir boya ustası ilk gün bir duvarın yarısını boyuyor diyor. Diğer günlerde ise bir önceki gün boyadığı alanın yarısı kadar bir alanı boyuyor. Buna göre duvarın altıncı gün sonunda boyasız olan bölgesinin alanı dokuzuncu gün sonunda boyası olan bölgesinin alanının kaç katıdır diyor. Duvarın tamamını arkadaşlar x birim kare olarak düşünürsek ilk gün duvarın yarısını boyuyor. Yani x bölü ikiyi boyuyor. Bir sonraki gün arkadaşlar ne diyor? Bir önceki gün boyadığının yarısı kadar boyuyor. Yani bunun yarısı x bölü dört olacaktır. Daha sonra yarısı x bölü sekiz olacaktır. Ve bu şekilde arkadaşlar bir geometrik dizi oluşturacak şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Terimler ortaya çıkıyor. Birinci terim A bir x bölü ikidir. R yani ortak çarpan A iki bölü A birden bir bölü iki geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Duvarın altıncı gün sonunda boyasız olan bölgesinin alanı diyor. Biz önce ilk altı günde ne kadar boyadığını bulabilmemiz için ilk altı terim toplamını bulmamız lazım. Bu da S altıdır biliyorsunuz. O zaman tamamından yani x'ten S altıyı çıkarırsak boyasız kısmı buluruz. dokuzuncu gün sonunda boyasız olan bölge. Onu bulmak için arkadaşlar yine x'ten ilk dokuz terim toplamını çıkarmamız gerekir. Yani bizden istenen bu oran. Şimdi S altıyı nasıl bulacağız? Biliyorsunuz S altı ya da bir geometrik dizide ilk n terim toplamı S N neydi arkadaşlar? A bir çarpı bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r idi. Burada n altı olduğu için A bir çarpı bir eksi r üzeri altı bölü bir eksi r diyoruz. A bir x bölü iki zaten. Çarpı r de arkadaşlar bir bölü iki. altıncı kuvvetini alırsanız bir bölü altmış dört gelir. bir eksi bir bölü altmış dört paydamız bir eksi bir bölü ikiden paydamız bir bölü iki geliyor. Zaten paydadaki bir bölü iki arkadaşlar x bölü ikinin altındaki iki götürüyor. Ve altmış üç bölü altmış dördü x ile çarptığımız zaman altmış üç x bölü altmış dört geliyor. Aynı mantıkla arkadaşlar S dokuzu da bulabiliriz. Hatta hiç uzatmayalım. S dokuzu direkt yazabiliriz arkadaşlar. bir bölü ikinin dokuzuncu kuvvetini aldığınızda bir bölü beş yüz on iki olacaktır. Yani burada altmış dört yerine sadece beş yüz on iki yazıyorsunuz. Birden bir bölü beş yüz on iki çıkardığınızda zaten ne oldu arkadaşlar? Evet. beş yüz on bir bölü beş yüz on iki geliyor. Bunu da x ile çarparsanız o zaman ne olacaktır? beş yüz on bir x bölü beş yüz on iki olacaktır. Aynı işlemleri yaptığımızda, yani yukarıdaki işlemlerin aynısını yapıyoruz ve S dokuzu bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Ve bunları yerine yazdığımızda x eksi altmış üç x bölü altmış dört bölü x eksi beş yüz on bir x bölü beş yüz on iki diyoruz. Ve buradan arkadaşlar x bölü altmış dört yukarıda, x bölü beş yüz on iki aşağıda, x'ler gider. beş yüz on ikiyi altmış dörde böldüğümüzde cevabın sekiz yani Edirne geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onuncu soruda on üç ve kırk üç sayıları arasına dört sayı yerleştirilerek altı terimli bir aritmetik dizi oluşturuluyor diyor. Bu dizinin üçüncü terimi bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi altı terimli bir dizi oluşturuluyor. O zaman burada verilenler birinci terimli arkadaşlar altıncı terim olur. dört terim araya yerleştiriliyor çünkü. Ve A altı arkadaşlar biliyorsunuz A bir artı beş R'dir. Ve kırk üç eşittir on üç artı beş R dediğimizde R arkadaşlar buradan otuz bölü beş yani altı gelecektir. Bizden A üç isteniyor. A üç de biliyorsunuz A bir artı iki R'dir. A bir arkadaşlar on üçtü. R de altı idi. iki R de yapar on iki. Topladığımızda yirmi beş. Yani cevabın arkadaşlar Bursa geldiğini görebiliriz. on birinci soruda arkadaşlar pozitif sayılardan oluşan A N geometrik dizisi için iki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre arkadaşlar A iki bizden isteniyor.
Şimdi ilk eşitliğe baktığımızda arkadaşlar A beş bölü A üçü görüyoruz. Hemen A beşi A üç cinsinden yazdığınızda arkadaşlar A üç çarpı R kare olacaktır. Ve A üçler burada gidecektir. R kare arkadaşlar dokuz bölü dört ise R de artı ya da eksi üç bölü iki gelecektir. Tabii biz hangisini alacağız? Pozitif olanı alacağız arkadaşlar. Çünkü terimler burada pozitif. Pozitif sayılardan oluşan diyor. Eğer siz negatif alırsanız terimlerden biri pozitif olurken diğeri negatif olacaktır arkadaşlar. Şimdi biz pozitif olanı aldık. Ve ikinci eşitliğe bakıyoruz. Orada A dört yerine arkadaşlar biz A bir çarpı R küp yazabiliriz. Bu elli dörde eşitmiş. Yani A birin karesi çarpı R küp de üç bölü ikinin karesi, pardon küpünü aldığımızda yirmi yedi bölü sekiz elli dörde eşit olur. yirmi yedi ile elli dördü sadeleştirdiğimizde iki gelir. A birin karesi arkadaşlar sekiz çarpı ikiden on altı. A birde artı eksi dört diyoruz ama yine tabii dördü alıyoruz. Çünkü terimler pozitif olduğunu zaten e, belirtmişti başta arkadaşlar. Şimdi A ikiyi bulalım. A ikide biliyorsunuz A bir çarpı R'dir. Yani dört çarpı üç bölü ikiden cevap arkadaşlar altı gelecektir. Yani cevabımız Adana arkadaşlar. on ikinci soruda arkadaşlar bir geometrik dizinin ardışık terimleri arasındaki farklar alınarak oluşturulan diziye türetilmiş dizi adı veriliyor diyor. Örnek verilmiş burada arkadaşlar. bir, dört, on altı, altmış dört şeklinde devam eden bir geometrik dizi var. Bunun türetilmiş dizisi arkadaşlar aradaki farklar alınmış. Dikkat ederseniz bir ile dört arasındaki fark üç, dört ile on altı arasındaki fark on iki. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. on altı ile altmış dört arasındaki fark kırk sekiz. Ve dikkat ettiğinizde üstte verilen geometrik dizinin ortak çarpanıyla türetilmiş olan dizinin ortak çarpanı aynı geliyor arkadaşlar. İkisinin ortak çarpanı dörttür ve dörder katı alınarak devam ettiğini görebiliyorsunuz. Şimdi soruda A N geometrik dizisinin demiş ilk iki terimi sırasıyla beş ve yirmi diyor. Yani beş birinci terim, yirmi ikinci terim. O zaman arkadaşlar bu geometrik dizi olduğuna göre ve burada ortak çarpanı arkadaşlar dört olduğunu görebilirsiniz. Çünkü R neydi hatırlarsanız A iki bölü A bir dediğimizde yirmi bölü beşten dört geldiğini görebiliyorsunuz. dört katını aldığınızda yirminin arkadaşlar seksen. Bu şekilde üç yüz yirmi şeklinde bu dizi ne yapıyor? Devam ediyor. Şimdi bu dizinin türetilmiş dizisinin yedinci terimi bizden isteniyor. Hemen türetilmiş olanı bulalım. beş ile yirmi arasındaki fark on beş. yirmi ile seksen arasındaki fark altmış. seksen ile üç yüz yirmi arasındaki fark arkadaşlar iki yüz kırk oluyor ve bu şekilde devam ediyor. Ve bu türetilmiş olan dizinin de ortak çarpanı arkadaşlar e, yine dört olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ortak çarpanımız dört.
Ve buna da B N dizisi diyelim arkadaşlar. Diğeri A N olsun üstteki, alttaki de B N. Ve bizden B yediyi istiyor. B yedi de arkadaşlar biliyorsunuz B bir çarpı R üzeri altı olacaktır. B bir zaten on beş, yani ilk terim. Çarpı R de dört olduğuna göre dört üzeri altı diyoruz ve cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.